Birisine Mustafa İslamoğlu ne diyor? Kadere iman yoktur diyor. Dinleme onu. Dinleme. Aklıma geleni söylüyorum. Hadisleri inkar ediyor bir kimse. Dinleme. Yemin ediyorum kulağın haramı. Dinleme. Sen ona cevap verecek yetkinlikte değilsin. Dinleme canım kardeşim. Evet dinleme ya. Haberin olmasın senin ondan. Bırak ona cevap verecek olan dinlesin. Dinleme. Hadisleri inkar ediyor. Dinleme. Sufiliğe aykırı. Dinleme. Zikrullah'a düşman. Dinleme. Adam zikrullah'a düşman. Ayette sabit Allah'ı zikir farz. Ayette sabit en büyük iştir demiş. Sabah akşam Allah'ı zikredin demiş. Ayette sabit. Adam zikrullah düşmanı. Dinleme. Kafir ya. Bir kimse zikrullah'a düşman ise kafirdir o. Evet. Adam nasıl zikrediyorsa zikretsin. Sana ne? Ne yapıyor? Allah'ı zikrediyor. İsterse yuvarlanıp da zikretsin. İsterse koşarak zikretsin. Ayette sabit. Ayaktayken, otururken, yanlarınızın üzerine yatarken Allah'ı çokça zikredin. Sana ne nasıl zikrettiğinden? Allah'ı zikrediyor. Hem hadisleri inkar edeceksiniz, hem böyle zikir mi olur diyeceksiniz. İyi, hadisleri inkar ettin, Allah'ı zikredin dedi. İstediğin gibi zikrederim ben, sana ne? Sana mı uyacağım? Densiz, edepsiz. Ama yok, dinliyor insanlar. Bunlar kulağın haramları. Farkında değil. Adam bir kafir dinliyor çünkü. Müslüman görünümündeki kafir. Dinleme.